Evet arkadaşlar, herkese merhaba diyeyim tekrar. YouTube'a da özellikle merhaba. Üst düzey ikon yükseltmemizi yapalım yine. Firmino geldi. Bir önceki videoyu izlediyseniz zaten orada Firmino'yu anlattım. Yani güzel kart aslında, burada 88 vereceğimi orada 86 verip üstünde bir iki futbolcuyu da ona vermek mantıklı. Ama bir iki tane daha yapacağımı söylemiştim. Yapacağım onun için. Yapacak hiçbir şey yok. Söz verdik. Sözümüzü tutacağız. Onun için şöyle Kroos'u vereceğim. Kroos da yani underrated deniyor yani. Çok değerinin altında kalan, çok övülmeyen, abartılmayan bir futbolcu. Kroos bence onun en canlı örneklerinden birisi dünya futbolunda. Yani bu kadar iyi bir futbolcu olup bu kadar aslında değersiz görülen başka bir futbolcu ben çok hatırlamıyorum, açık konuşmak gerekirse. Onun için o da üzücü bir şey bence Kroos için. Çünkü çok yetenekli bir futbolcu. Dünyada çoğu kişi tarafından da beğenilen, övülen, yani futbolcular tarafından da övülen bir futbolcu. Ama dediğim gibi çok fazla değerini bence göstermiyorlar ya da işte olduğu zaman da Messi, Ronaldo gibi çok fantastik oyuncuların olması da onu etkiliyor olabilir olumsuz yönde. Yoksa cidden çok yetenekli bir futbolcu bence. Şunları da şöyle koyalım. Şöyle bir bakalım takıma ne olacak. Yani şunu yap. Bir dakika, nerede? Yani şunu yapınca ben zaten ratingin bayağı bir kısmının gideceğini düşünüyorum. Çünkü 96, 92, 88 var. Yani daha ne isteyecek zaten diye insan bir düşünüyor. Şunu da alalım. Madrid, bir dakika. Gerçi İspanyol. Tamam. İspanyol, şuraya da şöyle Real Madrid alalım. Tamamdır. Burası en azından İspanya kimyası olacak. Şuraya da bir İspanya Ligi koysak. Aynen şöyle yapalım. Böylece burası bir tık daha artmış oldu. Zaten Team of the Seasons isteyecek. Evet. Şöyle bakalım. Tamam. Şöyle bir Team of the Seasons vardı sanki gördüğüm kadarıyla. Benim Team of the Seasons'lar bitti neredeyse. Onun için onları da artık idareli kullanmak lazım. Şu arkadaş olsun. Rodak olsun. Bir de bir tane şey vardı. Japon bir sağ kanat vardı. Aynen. Nakagawa. Onu da şöyle alsak olmuyor. Yani ayıp. Harbiden ayıp ya. Abi 96, 92 verdik yani. 88 verdik.
Şunu evet böyle olunca oluyor. Hatta şöyle yapalım bir dakika. Şununla sen olursan süper olur. Olmadın. Canın sağ olsun. O zaman senle sen ol. Oluyorsunuz ama bu sefer de rating patlıyor. Ratingin patlamaması için ne yapacağız? Şöyle bir iki uğraşayım ben madem öyle. İspanyol aynen. Aa bir dakika. Kör gözüm. Kör gözüm benim. Şunu şuraya alalım. Şunu buraya alalım. Yani İspanyol forvet lazım. Yani İspanya Ligi'nden forvet lazım ya da. Buna bir bakalım kimler var. Hernandez. Tamam, Hernandez'i vereceğiz ya. Yapacak bir şey yok. Seni şöyle koyalım böylece. Ama bir iki kişi düşürebilirim şu an. Mesela bunu düşürdük oldu. Şu da olur. Hatta bir dakika. 88-86 yapsam olur mu? Olur. Şu an bayağı oluyor aslında. Neyi başka düşürebiliriz? Mesela 83'ü 85 yapsam o da oluyor. Ama kimyada patladık işte. Böyle olduğunda da. Yani dediğim gibi yüzdü. 86 yerine 83 koysak olmuyor. Zaten şeyde bozuluyor. Kimyada bozuluyor galiba. Tamam, böyle yapacağız. Evet, takım bu arkadaşlar. Bunu da yollayalım bakalım. 8 oldu yanlış hatırlamıyorsam. Kadro kurma görevimiz. İçim acıya acıya bazılarını veriyorum. Şöyle acıya acıya. Çünkü Firmino'ya gidebilirdi. Bir tanesini çok rahat böyle yapabilirdim 86 ile. Ama parayı büyük ihtimalle sonrasında Firmino'ya harcayacağım. Bir iki böyle bir bakıp yorumladıktan sonra kartı kadroma uyuyor mu? Bir de buradan çıkacak kartlar da önemli. Zaten bir süresi yok Firmino'nun. Ona göre bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Hadi güzel. Hollanda, Brezilya, Fransa. Hollanda, Brezilya, Fransa. Güzel bir ülke. Almanya. Yine mi Almanya? Hayır, yapma. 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 Yapma.
Oo. Evet. Şansımız bitmiştir arkadaşlar. Arda arda 2 gün Lehman çektik. Yani arda arda 2 gün Lehman çektik. Lehman'da şey vereceğiz artık. Şu an Firmino'nun kadro kurma görevinin bir tanesini yapacağım. Lehman boşa gitmesin diye. <laughs> Şansımız demek ki buraya kadarmış. Yarın bir tane daha Prime Icon deneyeceğim. Yani keşke başka bir şey gelseydi. Herhangi bir şey gelseydi ya. Aynısı gelmesi cidden çok üzücü. Çok üzücü. Yani kaleci falan olup aynısı gelmesi değil. Herhangi bir kartın aynısı gelmesi çok üzücü. Bugün de şansımız bu kadarmış. Zaten yani çıkacak kartlar çıktı aslında. Gullit falan çıktı. Daha da dediğim gibi çok büyük beklentim yok. Her iyi gelen şey beni çok şaşırtıyor. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Draft videosu da yapmaya çalışacağım bugün inşallah. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşürüz.